Ses var değil mi? Evet arkadaşlar. Adana ve Kayseri il sınırında Acısu dayız şu anda. Bin bir derde deva Acı sudayız. Ve bazı hastalıklara çok iyi geliyor. Mide ülserine, böbrek taşı ve prostat, göz katarağı, göz çapakları, çok hastalığa çok iyi gelen bir şifalı su. Cilt, ciltlerinizde ciltte yara falan olursa ona da çok iyi geliyor. Çok faydalı bir su.
Basuru unutma.
Basur, evet abinin dediği gibi basur. Basur'un birebir ilacı. Boşuna doktora gitmeyin. İlk önce buraya gel. Ondan sonra.
Yarayı da çok getirdi.
Heh. Şimdi burada içebiliriz. İçeride duş da alabilirsiniz. Öğleden önce bayanlarınki, öğleden sonra erkeklerin. Şimdilik herkese teşekkürler.